Birini baydım.
Helal. Biri kaldı.
Canı bir. Ya can ya.
Allah be.
Ya biri bir canı var ha. Kaldı kanka. Aa çok salak lan.
Nerede lan?
Abi istediğini yapabilirsin ya.
En son gir. En son gir bence.
En son gir kanka. Bu çocukları salmayalım halime kanka. Onlar şimdi alan arabayla gidecek.
Sal oğlum sal.
Bir sprey gömeriz yani.
Vuramazsın onları.
Yani. Oğlum nasıl patlamıyor araç?
Ay.
Toros da çıktı, Toros da çıktı buradan.
Araba geldi, araba geldi. Rus geldi.
Toros sönüyor, Toros sönüyor, Toros sönüyor, Toros sönüyor, Toros sönüyor. Kanka o Toros sönüyor, o Toros sönüyor sen yani. Bas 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 bas.
Toros'a ben bakmıyordum.
Of çok iyisin.
<clears throat>
Helal, Toros patladı. Lütfen burada bitme. Sisle kanka seri. Var sisteminiz kanka kanka.
Çocuk bize nereden attı ya?
Sağ üstte aracın orada. Diğer araç rotasyona çıktı. Daha çok var lan bende böyle sanki sis.
7, 11 leşimiz var şu an.
Kulübeye bomba atsana kanka. Yılan. Of, iki takım birbirine girdi.
Rush atıyorlar.
Aşağı atıyorlar.
Arka evde, arka evde, arka evde Enes.
Bu evde de var.
Aha adam açıktan koşuyor kanka.
İnfosunu vereceğim mi? Tamam vurabilirim.
Araba geldi, araba geldi bize. Araba şurada.
Tamam bomba diyorum. Adam evde biri de sol evde.
Tamam.
Pat.
Helal bitti mi? Bir tane vurdum.
Tam aracın aynen helal.
Bana rush geldi. Alt evimde.
Çok iyi.
Tam baydım orayı.
Çok iyisin. Öldü biri daha.
Burada adamlar yalakta.
Birini vurdum. Biri aşağı atladı.
Bekle can basıyorum. Helal. Can basıyorum ben.
Oyna.
Çok iyiydi. Bakıyorum ben, bas bas bas. Tam gösterme ama. Adamları tutar sizi.
Enes son bir Enes. İşaret.
Hadi bakayım.
Helal be.
Info verin ya.
Kaçmıyor kanka, kaçmıyor. Bize doğru gelsen. Araca benzin bastım.
Sitlemiş. Kaçıyor en arkadan.
Info.
Kanka araca binmişler. Patlatsın aracı. Helal. Tamam. Araba geldi aynen. %100 info.
Candayım ben.
Ben de canlıyım kanka, ben de canlıyım. Sağdan açılıyor LESCAR, LESCAR, sağdan açılıyor LESCAR. Sağında.
Soldan girer.
Dur çünkü.
Önümde adam var.
Helal.
Çok iyisin. Burada olmayabilir şu an.
Sana geliyorum ama bilmiyorum. Çok zor yani.
Büyük ihtimal pusuda. Önünde mi? Bir dakika. Lan?
Ne oldu lan?
Ne?
Şu ağacın arkasında canı bir.
Sis içi vur. İbresin ya, sis içi vur. Geçtim ben.
Ben de geçtim. Moruk sen de geçebilirsen geç. Kaskım yok ya.
LESCAR GG ya.
Vurdu oğlum, niye GG olsun?
Aa ben bayıldı zannettim lan.
Sus sus.
Helal.
Geliyorum. Adam. Adam evden geçiyor evden.
Adam var, adam var, adam var. Bu çocuk ha.
Aynen ivre ivre. Ben soldan açı alacağım ona. Şuradan flankleyeceğim.
Kanka dikkat et.
Okey.
Hangi ev? İşaret.
Kanka şu şey. Bas orospu.
Helal.
Yok bu evde.
Size bir şey diyeyim mi? Ben bootcamp'e girer yatarım buraya.
Adam şurada.
Abi bu yakın oraya.
Bize oynuyorlar kanka. Bize oynuyorlar.
Oynuyorlar. Benden haberleri yok. Sakin.
Ben destek atamam, haberiniz olsun. Pusudayım. Alandayım.
Su arkası süpersin. Lan bize attı. Tamam onu da aldım.
Oyna. Oyna artık.
Bir kişi.
Can az. İnfaz attı bana. Direkt infaz atıyor. Ona göre oynayın. Direkt tut. Benim yerim şu an çok güzel. O evi bombalıyorlar. O evi bombalıyorlar. Bomba geldi kanka sana. Of, o bombaya düştü orası.
Oo. Aynen.
Salmadı buraya.
Kit basmadı ya. Kit yerine bandaj bastı.
Kanka bu kızdı biliyor musun?